Minecraft Evi'nden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. 3. sezonuyla yepyeni bir adayla bu sefer Hilal ve Anılcan'la birlikte arkadaşlar Skyblock'un 3. sezonunu oynayacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet biraz geç cevap verdiler ama <laughs> neyse. Gençler Skyblock kaldığımız yerden devam edemiyoruz. 0-1 adadan devam ediyoruz. Dünkü videoda size bir anket açmıştım. En çok hangi seri tekrardan başlamasını istiyorsunuz diye. Sonuçlarda Skyblock çıktı ve biz de Skyblock çekmeye karar verdik. Ama şöyle, ikinci sezonda hatırlıyorsanız Burak, Hakan, ben çekiyorduk. Bir bölüm bende, bir bölüm Burak'ta yayınlanıyordu. Şimdi de öyle olacak. Bir Burak ama Burak'ta olmayacak. Bir bölüm bende, bir bölüm Hilal'de olacak. Anılcan da videolarımıza gelecek. Belki Anılcan da çeker, atar. Yani onu zaten söyleriz, duyurusunu yaparız. Şimdi bu videodan sonra Hilal'in videosu yayınlanacak ama eski videodaki gibi şey olmayacak. Hadi kırmaya başlayalım bu arada. Çok fazla ağacımız var ya. Şey olmayacak yani her gün gelmeyecek Skyblock.
Allah.
Sizin like'larınıza bağlı ve yorumlarınıza bağlı o şekilde devam edeceğiz. Ve yine bakıyorum serverda yine lag olayı devam ediyor. Yani değişen bir şey yok.
Aynen, aynen.
Her zamanki gibi.
Ya daha demin yoktu biliyor musun kanka? Girdikten sonra oldu. <laughs>
Kanka nedense biz videoya girdik, bu serverda yine bir sorun başlıyor. İşte.
Videoya girer girmez.
Aynen.
Efendim? Anlamadım.
Videoya girer girmez başlıyor vallahi lag.
Aynen. Şundan sapling düşsün de işimiz şey olsun.
Anlamadım gitti. İyiydi aslında.
Ve sağ olsun serverda gören arkadaşlar bize biraz bir şeyler verdi.
Bilmiyorum ben.
Bunu server verdi, spamları. Şimdi biz yine ne yapacağız arkadaşlar? Klasik bir başlangıç. Cobblestone Generator'la. Sizden bir ricamız var. Bize hiçbir şey vermeyi. Sadece şunlar bize yetecek. Para dağıtmayın arkadaşlar. Bakalım ne kadar zorlanabileceğiz.
Aynen.
Ne kadar. Bu sezon bunu yapalım arkadaşlar. Böyle bayağı bir zorlanalım.
Yani challenge gibi bir şey olur hem.
Aynen. De Allah'ım ya Rabbim. Bir de bunlar bana bir kere mail attı.
Ama
Bunlar. Şimdi biz biraz server'a gıcık olduk arkadaşlar. O yüzden onlara bunlar diyeceğim.
Aynen bunlar.
diğerleri.
<laughs> Bunlar server bana mail atmıştı.
Sapling düşmedi.
Biz işte pardon, hatta Skype'tan yazıyorlardı. İşte biz hani server'ı düzelttik. Lag sorunu falan filan gitti. Hani yeniden çeker misin diye. Anılcancığım biraz toprak versene kanka. Şey yapar mısın diye bana diyorlardı.
Birazcık.
Çekmemiştik biz de. Şimdi çekelim dedik. Adamdan spawner rica ettik. Diyor bize ki sadece şeylere verebiliriz. İşte ne alanlaraydı?
Donator.
Ha işte onu alanlara verelim.
Donator.
Aynen ona diyordu.
Aynen bağışçılara verebiliriz diyorlardı.
Ay lag var.
Aynen öyle bir sorun vardı. Şimdi şurası da şöyle olacak. Hop. Abi şansı cidden video giren. Şuraya kim toprak koyuyor benim kırdığım yere? Şöyle.
Hmm.
Şimdi oğlum kızım, oğlum koymayın şuraya bir şey.
<laughs> Kendi kendine koyuyor olabilir şu an.
Bırak abi.
Koymayın lan.
Oğlum şuraya generator yapacağım. Abi bıraksanıza şurayı Allah aşkına. O beni sinir etmeye mi çalışıyorsunuz?
Vallahi ben koymadım.
Durun. Şu suyu şöyle koyayım.
Anılcan bende kalmadı, koy sen. Ya sapling düşmedi. Neden düşmedi ki?
Durun bir.
Ben şu an çok şaşkınım.
Aa.
Ha tamam oldu.
Burak şu an anlamadım mı?
Sapling düşmedi. Evet bakalım şansımıza. Neyse satın alırız.
Aynen.
Gençler siz de gidin bakayım yapın Cobblestone Generator.
<laughs>
Hadi. Anılcan oraya beleşçilik yapmasana
Aynen, ben de yapıyorum şimdi.
Ha?
oğlum. Git kendi sen de yap. Herkes yapsın diye ben 3 tane çocuklardan demir kazma rica ettim. Gençler <laughs> izleyicilerden aldık demir kazmaları. Bunu vermiyorlardı. Dedim ki daha hızlı kasarız. Daha hızlı şey yaparız. Bizim için daha rahat.
Ben de yaptım spawner. Spawner ne ya?
Yalnız chest yanar ya.
Şey.
Yanmaz mı öyle chest?
Abi evet chest'i yakmaya niyetlisin galiba. Ben bilerekten oraya yapmam.
Ben koydum oraya direkt, tam alıyorum. Hemen taşıyayım chest'i ben başka yere. <laughs> Chest'i taşıyayım.
Yalnız Allah aşkına şu beleşçiye bakar mısınız?
Allah'ım.
Ben yaptım adam geldi kuruldu. Abi ben ne yapayım?
Ben vermeyeceğim. <laughs>
Hepsi yanıyor ya. Baksana.
Evet yanıyor. Niye bu işte bir yanlışlık var? Nerede hata yaptım?
Ne yanıyor?
Şeyler yanıyor. Neydi onun adı?
Ha bu tarafa bakarak şey yaparken bir şey olmuyor.
Taşlar mı?
Tamam bak o tarafa bak. İyi. Neydi onun adı? Hilal daha orada şey var mı?
Yalnız lag'ı çok güzel düzeltmişler kanka.
Gider mi? <laughs> Neydi onun adı? Ne yapmışlar?
Aynen kanka. O kadar güzel düzen. Bir şey değil mi?
Mükemmel ya.
Lag'dan da buna.
Bende var.
Abi deli gibi lag var ya. Şöyle.
Serinin ilk gününden başladık. Deli gibi lag var.
Vallahi.
Ben ne yapayım? <laughs> Ben burada. Merhaba.
Sen ne yap biliyor musun? Sen de bundan istersen bir tane yap da. Ya sen şu taşları almaya çalışsana Hilal. Yanıyor bu taşlar. Bir de biz
Ben burada şey yapayım. Buradan kazayım bir de. Allah Allah.
Allah Allah.
Vallahi yanıyorlar ha.
Geldi. Geldi bana.
Bende 18 tane oldu ya.
Hayır, şey geliyor. İki tane birden geliyor. Siz bir tane kazıyorsunuz.
Yok
Lag'dan dolayı olmuyor.
yok ben arkadaki sana geliyor. Yani şuradan kırdım benim şu anda. Şöyle gelsin bakalım. Adayı şimdi şeye karar verelim. Cobblestone'dan mı büyütelim yoksa bu sefer bence farklı yapalım. Biz geçen taş tuğla yaptık. Birinci sezon çimen yaptık. İkinci sezon taş tuğla yaptık. Üçüncü sezon bence farklı bir şey olsun.
Taştan yapalım.
Odundan yapalım.
Benim de aklıma odun gelmişti biliyor musun?
Aslında olabilir.
Hmm.
Ama ne bileyim yanıyor falan ya hani odunda bir şey olunca.
Veya topraktan da yapalım.
Alt tarafı yanar bütün her şeyimiz. Tabii buna şu an bir şey olmuyor.
<laughs>
Şeyden de yapabiliriz.
Daha ne olabilir ki yani?
Kum. Ya kum dediğim hani sertleştirilmiş olan var ya.
Kanka o var ya çok büyük bir maddi zarar.
Aa,
Niye dersen biz
yani
Değil mi?
geçen sezon Anıtkabir'i yaparken şey oldu.
bence de.
Neydi onun adı? Bütün paramız kuma gitti biliyor musun? Sana yemin ederim bütün para bitti.
Bir de büyük ya.
Yani bitiyor.
Aynen doğru.
Düşün yani. Yoksa çok güzel olur aslında. Böyle slab, taş slab'le birlikte güzel olurdu ama
Bu arada bu sapling burada büyümez şuraya.
Bence taş şey tuğla güzel aslında.
ben de ona o kadar gittim.
Geçen sefer onu yaptık ya. Kanka ben de ona gittim, o kadar iki tane kemik tozu vurdum. Ben isterseniz kemik tozu alıp geleyim şeyden. Bu arada şey de değişti.
Olur. Olur.
Gençler. Spamla değişti. Haberiniz olsun. Tabi burada da yine şey var. Ana dedim Anılcan sen mi geldin? Durun bakalım. Şimdi ne nerede bilmiyorum. Kanka senin skininde bir arkadaş var burada. Şimdi buradan böyle bakalım.
Evet biliyorum kanka, görmüştüm onu.
Neler var neler yok. Yine burası kazıktır büyük ihtimal. Şöyle. Yani kazık dediğim burada insanların marketleri daha ucuz oluyor.
2000 miydi neydi şey? 2000 miydi Love? Öyle bir şeydi değil mi?
Ciddi misin? Ben markete gittim arkadaşlar. Fidan aldım. 80'de kemik aldım. Şimdi siz cobblestone kasarken ben de burada şey yapabilirim
Aha.
Aynen.
gençler.
Ben bayağı kastım ya.
Dur bunu buraya yapmayayım.
Bir stack oldu şu an.
Bir saniye.
Bir stack'e geçti biraz.
Anılcan küreğin var mı kanka?
Kanka yapayım bir tane kürek.
Sen yap.
Ben de yapabilirim.
Sonra şey yapalım. Neydi onun adı? Merdiven, crafting table yaptık mı? Biz daha crafting table yapmadık.
Yaptım ben, yaptım.
Ha süpersin.
Yaptık yaptık. Şey ben bir tane fırın yapayım.
Süper. Sonra
Şöyle.
şunları bakın. Şuraya ağaçları biraz kim yanıyor?
Al kanka.
<laughs> Ya evet.
Yanıyorum ben sürekli ya. <laughs> Ben durdukça böyle bir yerlerde yanmaya başlıyorum <laughs> sürekli ya. Allah'ım. Uçmaya alışamadım bir türlü.
Anılcan. Evet ilk başta uçmak zor oluyor. Kanka cobblestone varsa koyar mısın? Cobblestone ile sen kastın cobblestone'ları ver bize.
Bende var, ben koyayım.
Evet hayır sen bize versen cobblestone kas.
Aynen.
<laughs> Sen cobblestone kas. Devam.
Tamam.
<laughs>
<laughs> Ben kasarım ya, buradayım.
Ben yardım edeyim.
Ortada durayım da daha çok geliyor öyle olunca.
Yok. O kadar fazla yeter bu geri kalanlar bana ya. Şimdi gençler her şey az olduğu için biraz tutumlu kullanmak zorundayız.
Yok direkt blok koyuyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Slab değil.
Yok slab değil. Slab olmaz ya. Ben slab'ten yok nefret ediyorum. Üstüne bir şey koyamıyoruz bir şey.
Yani sonra sıkıntı oluyor zaten. Yarım yarım olunca.
Aynen. Başta biz Hakan'la ilk adayı öyle yapmıştık.
İndeks yanıyor.
Çaylaklık zamanlarımızda.
Hı hı.
Sonra <laughs> anladık gençlik.
Gençlik o zamanlar. <laughs>
Kapıldık bir şeye. Ama
Dahildik dünyanın rengine kaldık.
aynen aynen. Şöyle.
Oo böyle daha çok geliyor ha.
Aynen daha fazla geliyor. İki tane falan geliyor aynen. Bana hiç gelmiyor şu an <laughs> zaten full sana gidiyor.
Hepsi bana geliyor. Çoğu da yanıyor zaten şu an.
Aynen. Burak sen ne yapıyorsun? Yukarı kat mı gidiyorsun?
Yok yukarı kat değil de şimdi
Merdiven gibi olmuş.
aynen. Ya şimdi burayı ayrı tutalım.
Şöyle.
Ya buraları zaten zamanla değiştiririz. Hani yerini falan filan.
Aynen aynen. Bunlar şey kanka.
Tabii tabii tabii.
Şimdilik gelişmek için bize şey lazım.
İlk başlangıç zamanları işte. Aynen.
Malzeme lazım. Onun için de buraları
Taş lazım özellikle zaten.
Aynen. Elimizde son kalan toprakları da bu şekilde değerlendireceğim.
Şuraya bir tane merdiven yapayım.
Şöyle kalsın.
Daha sonradan burayı da şey yapabiliriz.
Şuraya.
Buranın etrafı da şey ya. Cobblestone Generator'ın etrafı da. Toprak ya, buraları da kazıp
Alacağız zaten ya.
taşıyabiliriz. Hem.
Aynen taşıyacağız ya zaten bunları.
Aynen. İlk başlık böyle dursun da.
Şimdi geçici olarak burada.
Karnım acıktı biraz.
Oh bayağı.
Uçturunca, yanınca birazcık da.
<laughs> Aa büyütmüşsün kanka, güzel.
Aa video. İyi aynen.
Ya, gençler bakın ilk elmamız düştü.
İlk ağaçtan çıkmadı ya. Çok üzüldüm. Ya.
Şimdi durun. Baltamız var mıydı?
Ben de üzüldüm. Ben biraz önce kaldım şansıma. Gelmedi.
Baltası olan. Balta, balta, balta.
Balta yapayım hemen.
Yaparız. Ben yapıyorum.
Ben yaptım.
<laughs> O bu da benim için kavga ediyor zaten.
Ya. Üstüne çıkmış şeyin basamıyorum ben tabii. Yaparsın.
Kanka
Yok
Bir sen
nereye gitti ya, dur şurada.
bize kalkıp koyamadım.
balta bana sana geldi. Ben onu arıyorum. Tamam.
<laughs>
Şöyle. Şunları toplayayım. Şimdi ben
Burası nasıl gidiyor bura?
güzel. Şöyle.
Toprağımız kalmadı.
Videonuna gibi.
Tamamdır. Bakayım.
Aynen.
Aynen.
Şimdi.
Toprak denen bir şey kalmadı.
Bitti mi şeyler topraklar? Ay çok kötü oldu.
Ay, şimdi durun bir.
Bak şimdi ne yapıyorum?
İlk önce biz burada para kazanmak için ne yapabiliriz?
Hilal.
Şu kaktüs yapma.
Odun satılıyor muydu?
Elimizdeki tüm şeyleri ekelim.
Ha, odun satabiliriz. Ama onu da şey de hesaplamamız gerek.
Aynen.
Odun sattıktan sonra hani kemiğe ne kadar para veriyoruz büyütmek için vesaire vesaire.
Ay evet doğru.
Bunları düşünmek gerek. Ona göre satalım. <laughs>
Zarar etmeyelim tabii ki zaten.
Ha, evet.
Zararına satış
Satıyoruz diye.
Ya zaten kanka kendi kendine de büyüyor.
yapmayalım.
Oradan bir zarar etmeyiz yani diye düşünüyorum.
Orası da doğru. Yani serverda AFK kalırsa şey yapabiliriz.
Üründen kazanırız bir süre sonra.
Aa evet öyle dedik. Bir arkadaş 5000 dolar attı bana şu anda. <laughs> Adı da Türk'üm Gardas.
<laughs> Bana da attı.
O da biri attı aynen. Aynı kişi.
Arkadaş zengin, server'ın zenginlerinden.
Enzin. Ah. Ben düşüyordum aşağı az da.
Şimdi bize toprak lazım.
Vallahi ya.
Donator'mış.
Toprak alabilmek için bunları şey...
Toprak yok mu hiç?
Toprak burada en pahalı şey.
Toprağımız kalmadı.
Almamış hiç. Baktım bir inanamadım da.
Oo.
Şeyden kazabiliriz. Şuraları kazabiliriz. Ben kazayım şuraları. Aşağılar var ya. Bura.
Ha, şu atları mı diyorsun?
Şuraları. Oralara taş koyalım.
Ha.
Aa düşüyorum. Düşmüyorum.
Ha, ama şu anlık kenarlar ama evet olur. Alacağım buradaki toprakları sen mi aldın kanka? Şurada iki tane. Şurada toprak çalınmış.
Yok kanka. <laughs> Ben <laughs>
Doğru söyle. Oğlum niye çalıyorsun?
Peki Anılcan.
ben koydum, çalmadım.
Ben koydum, ben alırım.
Çaldın. Bildiğin çaldın ya.
Ben koydum.
Hayır ben çalmam.
Şunları kırayım da şu büyüsün ya. Aa, sonunda sapling düştü.
Ozan geldi aklıma.
Toprak hırsızı oldum bu yaşımdan sonra ya.
<laughs> Toprak hırsızı.
Suyu kapattın.
Bir dakika, bir dakika.
Dur.
Kapatmadım, kapatmadım. Bir dakika. Altını kır.
Tamam düzelttim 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 düzelttim.
Gençler bekleyemiyorum.
Heyecanlandım.
Kusura bakmayın sapling düşmesini. Neyse zaten sapling ucuz biraz. Şurada 5 tane saplingimiz var.
Aynen.
Şuradan düşerse düşer. Artık şunu son 3 tane de vurayım.
7 tane toprağım var.
Aa, büyüdü. Ne?
İstiyor musun?
Bende de 5 tane var. İleriye doğru mu uzatalım?
7 tane toprak var.
Ne yapalım?
İleriye doğru veya kenarları. Yani bir tarafı uzatın. Değerlendirin onları.
Destek koydum toprakları ben.
Süper.
Ben taşa devam edeyim.
Tamam ben alayım onları.
Biraz para kazanalım taştan bari.
Taş da para etmiyor ya. Bizim şey yapmamız gerek. Kaktüs. Direkt kaktüste yatırım yapmamız gerek.
Kaktüse başladım aynen. Bir iki tane yapıp sonra büyütebiliriz.
Ay bir an kendimi modluda sandım ya.
Sky Factory'de değil mi kanka?
Evet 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 evet.
Ben de öyle sandım ya, biliyor musun?
Allah Allah diyorum şey yapmaya çalışıyorum, elek yapmaya çalışıyorum,
Burada da vardı böyle.
<laughs> Değil bir şey düşürmek için.
olmuyor.
Yemin ederim benim de aklıma Sky Factory geldi. Hani şuradan sapling alabilmek için.
Ben de aşağı düşeceğim diye korkuyorum sürekli.
Burada.
Aa şurada bir tane sapling var. Alayım şunu.
Şimdi bence bu bölümlük bu kadar yeter. Geri kalanını şimdi Hilal'in videosuna devam ederiz arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devam için like atmayı, şu an ekranda olan Hilal'in videosunu da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.
Bye bye.